Sabah olmuş da bu sesler nerede geliyor ya? Ben en iyisi bir dışarı çıkayım. Üstüme ne giysem bugün ya? Dur ben bir dolaptan bakayım. Bu olur. Gidip gel. Çıkayım bari artık. Ay sizin burada ne işiniz var? Bizim evimiz yok. Hı hı. Sizi alalım o zaman eve. İzin verir misiniz ki? Siz gelin gelin. Tamam. Arkadaşlar bu arada ev biraz değişti. Çünkü ben ev değiştirmeye karar verdim azıcık. Ya sadece şuralar değişti. Bir de bebeğin hasta olunca yatağı var ama o çok saçma olduğu için, yani o bebeğin hasta olduğu için yatağı değil yani. Buraya o tavşanlar ya, bir dakika, oraya tavşanlar sığmaz ki. Ben bir şey değişip geleyim. Siz gelin şuraya. Ya bizi oradan oraya götürme ya. Ha, siz burada yatın şimdi. Ben ortanıza geçeyim. Ya biz yan yana yatacağız. Öf, tamam. Siz azıcık daha yatın burada. Ben hemen geleyim. Tuvalete şeyde kalmış. Dur git. Vallahi kokuyordu. Tabii kokmuyordu da yani. Krema 3 tane çocuk dışarıda kalmış da. Alalım mı? Bilmiyorum ki ya, bir bakalım Krema. Ben de merak ettim. Ben de merak ettim ya. Gel gel benim yatağıma yatın. Şu üç ya. Sen ortalarına geç. Sen ortancasın zaten. Küçüksün yani, en küçük galiba. Biz kardeşiyiz. Onlar kardeş tavşanlar. Ben de arkadaşlarıyım. Bunlar işte. Ay çok şeker alsak mı acaba kremel? Alıyoruz o zaman. Kahvaltıda herkes konuşmak için illa ki gelecek. E bebek? Bebek zaten geliyor. <clears throat> O bir şey anlamasa da bir şey olmaz. Hadi gelin gidelim kahvaltı olur mu diye. Dur ya, saat daha 7. Saat kaçta kahvaltı yapacaktık ki bugün? Hiç söylemediler de. Ben biliyorum biliyorum. Onda mı ne kahvaltı yapacak ama açsanız şimdi de yapabiliriz. Yok aç değiliz de biraz yak. O zaman yiyelim yiyelim. Tok kalsınlar da. Sonra rahat rahat oyun falan oynarlar. Bugün yalnız kahvaltıdan sonra ilk şey resim. Tam resim yaparlar. Kağıtla yaparsın zaten. Normal bilgisayarla yapıyorlar ya. Ben hemen sorayım. Bunlar da uyuyor. Şşt, uyanın uyanın. Bugün erkenden kahvaltı yapacağız. Niye?
Ya çünkü işte eve yeni birileri geldi. Nasıl ya, bir dakika, daha herkesin izni var mı? Ya zaten Karamel ilk doğan kişi olduğu için direkt, yani ilk olan kişi olduğu için, yani ilk o vardı sarayda, sonra ben de geldim, sonra Karamel de geldi. Hadi hadi işte hadi. Ya çabuk hazırlayın. Masayı getirin hatta direkt buraya siz. Arkadaşlar işte şimdi şöyle çıktı, ben de onu gördüm, şimdi bunu takacağım. Takıp geliyorum işte. Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun, bunlar daha kraliyete gitmiyor. Çünkü kraliyet yapmayı düşünüyorum ve azıcık da arkadaşımın oyuncağıydı çünkü. Ama çoğunluk gene benimdi. Ama onun evinde yaptığımız için onun da çok oyuncağı vardı. Çocuklar kalkın. Abla kalk. Ne oluyor gene bugün erkenden erkenden? Hizmetçi sen yatağımı topla. Tamam. Ay. Şöyle. Ne oldu gene? Şurada şey düşmüş. Bu ayna niye burada ya? Ayna değil o yatak. Ha, yatak işte. Eve yeni kişiler geldi. Hatta biz istemedik de kraker bulmuş. Allah Allah, abim çok değişik kişiler bulmuş kraker. Aa, bunlar tabii kalsın ya. Kalsın bence de. <laughs> Ne oluyor gene ya? Bebeği siz uyandırırsınız. Doğru. Bebek zaten uyanmış ki. Vallahi. Hadi tanışalım. Ne? Kim? Aa, merhaba. Merhaba. Vallahi ben çok iyi şey buldum. Siz de çok güzel arkadaş olmuşsunuz. Evet. <gasps> Ben seni tanıyorum. Ben de seni. Ama pek çıkartamadım. Neyse, ben seni çok tanımıyorum. <sighs> Aşçıları dışarı bilirsiniz canım. Onlar yemeği yapıyor. Ya bu masaya da çıkarmamışlar mı ya? Kızım sen masaya çıkarmalarını söylemedin mi? Ya söyledim, bunlar çıkarmıyor. Ben çıkaracağım ya. Heh, Allah'a şükür. Yalnız bunlar iki oldu. Yani o küçük bebek değil de yani. Kahvaltı da hazır. Bebeğin yemeğini hazırlayacağız sadece. Hadi bakalım seni çıkartalım. Hatta dur sen dur ama şuradan tanışın. Hadi bakalım siz konuşun, biz de o sırada gidelim. Zaten siz gelirsiniz.
Biz aslında dördüz değiliz ya. Bence de hiç benzemiyoruz. Özellikle sen. Sadece sen köpeksin. Ben de köpeğim, haberiniz olsun. Arkadaşlar bu kedi mi köpek mi? Köpek bence, neyse. İşte. Bu arada bu da kurt. <laughs> Yani o da köpek türünden. Sadece bu kedi. Benim adım da Maviş. Benim adım Tavşik. Benim adım Fincan. Bir dakika, Fincan diye pardon. Benim adım Fındık. Benim adım da Tavşan. Ha, tamam. Hadi gelin, yemeğe geç kalacağız. Sen geç özellikle. Biz seni çok eğleneceğiz. Çok. Şimdi ilk günler ne yapıyorlar biliyor musun? Oraya oturacaksın. Nereye? Hı hı. Dur bebeği kaldıralım. Ha, bebek de mi oturuyor? Ben yemeyecektim de. Ben normal ya, ben masada da yerim. Bir şey olmaz ya. Sen otur. Yok zaten benim orada yerim var. Hı. Ama ben oturmayacağım. Hadi otur otur. Ya ama bebeğin yeri özeliyor. Oturmayacağım işte. Oturmayacağım. Oturacaksın. Tamam. Yeni gelen ve kuşun çok iyi arkadaş olduğu kişiler hep oraya oturuyor. Çünkü eskiden oraya hep kuş otururdu. Aa, bu gene çıktı. Beni çağırmayın lütfen. Taktım zaten. Bebeğin yemeği de hazır. Bu bebeğin yemeği. Bu da sizin. Ya ben buraya çok sıkıştım. Tam sığdım bence. Hadi bakalım sizi çok ama çok ama çok dikkatli bir şekilde taşımalıyım. Mesela. Orada iyisiniz galiba. Durun ben sizi çıkartayım. Hatta şöyle yapalım. Bebek Ha, dur. Ya bir. Ya. Aa, bir dakika. Bebek şuraya otursun. Senin yemeğini oraya koyacağız. Siz böyle oturun. Biz sofra demeyecek miyiz? Sizin yeriniz var ya zaten. Otur bakalım sen de. Hepinize afiyet olsun. Teşekkürler.
Çok güzel. Ne var yemekte? <gasps> Yum, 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 yum. Her zamanki gibi de patates varmış. Halilişko. Ya tamam, biz de yiyeceğiz. Neyse, biz zaten kardeşiz.
Ben de kardeşim aslında. Aa, düştüm.
Neyse, uçabiliyordum Allah'tan, düşmedim yani son anda.
Bir şey olmaz ya, hepimiz kardeşiz herhalde. Ben de kardeşinizim zaten. Ben doydum.
Tamam, resim yerine geç. Yani resim yapacaksınız.
Neyden?
Kağıttan.
Oley. Fotokopi çıkartabiliriz yani. <laughs> Fotokopi çıkarttım. Fotokopi bekliyoruz. Fotokopi çıkmasını bekliyoruz. Hadi siz de gelin. Biz ne yiyeceğiz?
Zaten şimdi sıra sizde. Ben şu yemekleri toplayayım.
Aa, düştüm.
Sen de bir çık. Heh. Şimdi şunları götürelim. Onun yerine sizin.
Benim var havuç.
Tamam. O zaman sen otur ye.
Ben nereye oturacağım?
Sen de oraya otur.
Bizim de bitti. Biz tavşan olduğumuz için çok hızlı yiyoruz.
Ah, doğru. Biraz ister misiniz?
Yok, doyduk. Ah.
Tamam. Masaları topluyoruz. Çok sıkışıklık oluyor. Hı. Tekrardan afiyet olsun. Teşekkürler. Fotokopiler çıkmadı mı?
Ne fotokopisi?
Boş kağıt fotokopi çıkaracaksınız da ya da isterseniz böyle farklı.
Ben kedili çıkartacağım.